Diyarbakır'ın Bağlar ilçesine bağlı Tavşantepe mahallesinde 21 Ağustos 2024 tarihinde kaybolduktan 19 gün sonra cenazesi bulunan 8 yaşındaki Narin Güran cinayetine ilişkin açılan ikinci davanın ilk duruşması Diyarbakır Adliyesi'nde başladı. Suçluyu kayırma suçu kapsamında Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen ikinci soruşturmada açılan davada 6'sı tutuklu, 3'ü çocuk, 15 sanık hakim karşısına çıktı. Davanın ilk duruşması Diyarbakır 17. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülmeye başladı. Mahkeme başkanı, sanık avukatları ve birinci derece sanık yakınları dışında salona kimseyi almadı. Yargılama basına kapalı şekilde görüldü. Duruşmanın sürdüğü saatlerde adliye önünde DEM Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri açıklama yaptı. DEM Parti Mardin Milletvekili Beritan Güneş, hakikatlerin ortaya çıkması temennisinde bulundu.
Bizler umuyoruz ki bu hazırlanan ikinci iddianame ile birlikte artan sanıkların davanın hakikatle sonuçlanması ve derinleşmesi, gerçek faillerin ve hakikatin ortaya çıkmasına vesile olur.
Narin Güran cinayeti ile ilgili toplumsal çürümenin ortaya çıktığını belirten Güneş, demokratik toplum ihtiyacını ve aksi halde çocukların risk altında olacağını dile getirdi.
Narin Güran cinayetiyle birlikte toplumda örülmek istenen ve toplumun yüz yüze bırakıldığı toplumsal çürümeye karşı demokratik topluma olan inancımızı, demokratik toplumun inşasının kadınlar ve çocuklar için önemini bir kez daha vurgulamamız gerekiyor.
Cumhuriyet Halk Partisi Diyarbakır Milletvekili Sezgin Tanrıkulu ise ilk davada maddi gerçeği ortaya çıkartacak bir hükmün çıkmadığını eleştirdi.
Ve halen Narin'in katilinin kim olduğu ve niçin öldürüldüğü noktası aydınlanamadı. Umarım bu yargılamada, yani suçluyu kayırma iddiasıyla yargılanan şüpheliler gerçek faili ve olayın nedenini tarif eden bir beyanda bulunurlar.
Tanrıkulu, benim de bir vicdan borcum var diyerek yetkilileri adil yargılamaya çağırdı.
Umarım bu yargılama, Narin'in yakınlarının yargılandığı bu yargılama gerçek faili ve olayı tarif eden bir biçimde gelişir.
Narin Güran cinayetine ilişkin Diyarbakır 8. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen ilk davada ise 28 Aralık 2024'te karar çıkmış, Narin'in amcası Salim Güran, ağabeyi Enes Güran ve annesi Yüksel Güran hakkında iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verilmişti. Suç delillerini yok etme, gizleme ve değiştirme suçundan yargılanan Nevzat Bahtiyar hakkında ise 4 yıl 6 ay hapis cezası verilmişti.